Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Türkiye genelinde 81 ilde uygulanacak emlak katılım tasarruf finansman sistemini tanıttı. Sistemle vatandaşlar devlet güvencesiyle ve tamamen faizsiz olarak kendi bütçelerine uygun taksitlerle ev, işyeri ve araç sahibi olabilecek. Başvurular emlak katılım şubeleri üzerinden yapılacak. İki model sunuluyor. Çekilişli modelde noter huzurunda her ay kura çekilerek finansman sağlanırken müşteri bazlı modelde teslim tarihi kişi tarafından belirleniyor ve çekiliş yapılmıyor. Her iki modelde de belirli bir birikim sonrası kalan tutar sistem tarafından karşılanıyor. Vatandaş kredi veya faiz ödemeden kira öder gibi mülk sahibi olabiliyor.
Vatandaşımızı devlet güvencesiyle hayallerine kavuşturmak için var gücümüzle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışıyor. Bütün yolları açıyor, bütün imkanlarımızı da bu kapsamda seferber ediyoruz. Basitçe ifade edilmesi gerekirse, herkesin başında çatısı, altında arabası, bereketli bir dükkanı olsun istiyoruz. Bu isteğimizi gerçeğe dönüştürerek vatandaşımızın en temel hakkı olan barınma ihtiyacı için bugüne kadar sayısız kampanyalar düzenledik. Projeler yaptık. Eserlerimizi bitirdik, vatandaşımıza teslim ettik. Ve bu kapsamda tam 1 milyon 704 bin sosyal konut inşa ettik. Bu projelerle de yaklaşık 5 milyon dar gelirli vatandaşımızı güvenli ve modern yaşam alanlarına kavuşturmanın mutluluğunu yaşadık.